Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Merhabalar efendim. Bu kanalı gördüm ve ben de sizlere annemin hikayesini anlatmaya geldim. Benim şu an elli yedi yaşım var. İsmim Fazıl. Annemin seksen üç yaşı var. Babam da sizlere ömür. Annemin çok kötü bir hayatı olmuş. Annemin babası çok kötü bir insanmış. Anneannemle evlendiklerinden beri yanlış insanlar ile geze geze onlara benzemiş ve bir sürü borç alıp borçlanmış. Tehlikeli insanlar oldukları için de çok zorda kalmış. Ama bu borç öyle az buz bir borç değilmiş. Bu yüzden kendince borcunu kapatmaya çalışmış ve adi herif rahmetli anneannemi, yani öz karısını borç karşılığı adamlara satmış ve daha sonra da on altı yaşındaki annemi. Anneannem ve annem yıllar boyu erkeklere pazarlanmışlar. Annemin anlattığına göre bazı oteller ile bazı avantajlardan ötürü anlaşma yaparlardı ve otel sahipleri de onlardan pay alırdı. Annem o yaşlı erkeklerin karşısında vücudunun tiril tiril titrediğini ben büyüdükten sonra bana söylerdi. Bazen de ellerinden kurtulabilmek için bayılmış gibi yaptığını söylerdi. Anne kız neler yaşamışlar neler. Düşünsenize, çocuğunuzu gözünüzün önünde adamlara pazarlıyorlar ve siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Anneannem otuz dört yaşı varken satılmıştı ve otuz altı yaşına kadar da onlara çalışmıştı. Daha sonra babamın yardımıyla ikisi de kurtulmuş. Babam soylu ve zengin aileden geldiği için bunu yapması pek de zor olmamış. Daha sonra da anneme aşık olunca evlenme kararı almışlar. Babamın ailesi annemin geçmişi yüzünden karşı çıksa da babam bunu kabul etmeyip evlenmişti. Annem çok detaya girmediği için ben de çok detaylı anlatamadım ve sadece bildiklerimi anlattım. Umarım dinlerken sıkılmamışsınızdır. Bu hikayeyi bizlerle paylaştığı için sevgili Fazıl Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten çok ilginç bir hikaye. Ne kadar kötü insanlar var, gitgide daha iyi anlıyorum. Babanızın elleri dert görmesin. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.